Farklı geleneklerden ve programlardan e, oluşan e, kurumsal yapıların bu coğrafyada demokrasi, özgürlük, barış için sürdürdükleri mücadelelerde önemli aşamalar kat ettik. Hem tek tek kurumlar olarak hem de kolektif olarak yaşamın her bir alanında ortak ördüğümüz birçok mücadele geleneğini, değeri ve kazanımı da başarmış olduk. Yerel seçimler bu sürecin önemli ayaklarından bir tanesi. Yani bütünü değil ama önemli ayaklarından bir tanesi. Bu noktada da tarihsel olarak hem dünyada hem de coğrafyamızda sol sosyalist güçler, demokrasi ve yurtsever güçler önemli kazanımlar sağladılar. Çünkü bu alan genel olarak şehirleşmenin ortaya çıkmasıyla birlikte ortaya çıkan yerel yönetimler esas itibariyle halkın vergileriyle ortaya çıkmış olan değerlerin bu düzen tarafından üstte yağmalandığı, altta da işte şehirleşmeyle birlikte bir biçimiyle o kentin ihtiyaçlarına yönelik hizmet alanının işletildiği bir biçimde ortaya çıkmış. Ama zamanla buralar daha çok bir yağma alanına, talan alanına, bir biçimde küçük bir azınlığın, bir başkanın ya da onun çevresindeki bir zümrenin geçindiği bir alana dönüşmüş durumda. Bizler de sol sosyalist güçler olarak nasıl kapitalist emperyalist düzenin o azınlık zihniyetine, o mülkiyet anlayışına, yani küçük bir kesimin zenginlik içerisinde yaşadığı, diğer bir kesimin yoksulluk içerisinde olduğu, sömürüldüğü bu düzene nasıl karşıysak, onun küçük bölümlerinden bir tanesi olan halkın değerlerinin yağmalandığı yerel yönetimlere ilişkinde bir siyaset ve politika ortaya koymamız gerekiyordu. Bu noktada her bir hareket, yani şu an bu divanda bulunan değerli kurumlar dahil olmak üzere, dost müttefik güçlerimiz dahil olmak üzere, bu coğrafyanın farklı alanlarında emek katmış olan tüm devrimci, demokratik, ilerici, yurtsever sosyalist güçler de önemli mevziler kazandılar ve bu ülkede rantçılığa, başkan ve etrafındaki şirketleri doyuran talana, halkın emeklerinin çarçur edildiği bütün bu siyasetin tümüne karşı önemli bir mücadele yürüterek önemli mevziler elde ettiler. Ama birçok alanda yaşamış olduğumuz bu başarılar maalesef bizim parçalı duruşlarımızdan kaynaklı sürekli olarak burjuva kesimlerin, sermaye kesimlerinin daha fazla söz kurmasını beraberinde getirdi. Ya kazanımlarımıza el koydular, kayyumlar atadılar, onları ekonomik olarak sıkıştırdılar. Kitlelerin kafasında oturmuş olan o anlayışla yerel yönetimleri bizim de onlar gibi yönetmemizi ısrarla bize dayatmaya çalıştılar. Ama bizler bütün alanlarda şeffaf, halktan yana, halkın katılımıyla, bütün buradaki insanların ihtiyaçlarına bağlı olarak oradaki yasaları da aşan meşru ve demokratik biçimde bu mücadeleyi sürdürerek bugünlere kadar geldik.
Her bir alanda, yani Fatsa'da, Diyarbakır'da, Antakya'da, Ovacık'ta, Hozat'ta, Mazgirt'te, Dersim merkezde büyük başarılar ortaya koyduk. Büyük projeler ortaya koyduk. Pertek'te, Akpazar'da, bunların bir bütününde önemli tecrübelerimiz var. Gelinen aşamada uzun bir uğraşlar sonucunda geçmiş süreçte şöyle bir zemin vardı ve kesinlikle bu meseleyi biz reddetmiyoruz kurum olarak. Her bir kurum kendi siyasal görüşü doğrultusunda elbette ki bu çalışmayı yürütecektir. Seçimlere ayrı da girebilir. Kendi adaylarıyla ve bağımsız olarak da bu süreci yürütebilir. Ama neredeyse benzer programlara sahip olan, elbette farklılıkları da olan bütün bu yaklaşımlarda partilerin çıkarlarını değil, grupların çıkarlarını değil, kişilerin çıkarlarını değil, sendikalarda işçi ve emekçilerin çıkarlarını, yerel yönetimlerde de halkların çıkarlarını esas alan bir anlayışla neden bir araya gelmeyelim diye uzun yıllar tartışmalar yürüttük, konuştuk. Bunları önemli oranda başardık. Yani her bir bundan önceki seçimlerde de böyleydi. Ortak ittifaklarla girdik. Yani hiç kimse yalnız girmedi. Demokratik yarış yapsak bile bir tarafta en az dört beş tane kurum, diğer tarafta da dört beş kurum bir çalışma yürüttü. Ama biz şunu da gördük ki bütün bu ortak duygularımızı ve yaklaşımlarımızı, yani doğamızı talan, talan edenleri, dilimize, kültürümüze saldıranlara, inançlarımıza saldıranlara, cinsiyet kimliklerine saldıranlara, bu halkın değerlerine, işçi ve emekçilere saldıranlara, bizim olanaklarımıza saldıranlara karşı neden ortak hareket etmeyelim diye tartışmaları yürüterek en sonunda yirmi yıl sonra, yani Rüştü Başkan söyledi, hakikaten önemli bir şey başarmış olduk. Hala önemli eksikliklerimiz olmasına rağmen bütün kurumların, yani taşıyıcı bütün güçlerin bir araya geldiği ilk defa dokuz tane yerelin tümünü, merkez, belde ve yedi ilçeyi hedef alan, asla bu başkan bende, diğeri sende biçiminde değil, tümünün temsil edildiği, işçi ve emekçilerin bütün hepsiyle birlikte yönettiğimiz, kadınlarla, gençlerle yönettiğimiz, ekoloji çevreleriyle, hayvan hakları savunucularıyla birlikte yönettiğimiz bir anlayışta uzlaşmış durumdayız. Yani benzer olan, farklı yerlerde kazanımlarla süren bu çalışmamızı ortaklaştırmış durumdayız. Sosyalist Meclisler Federasyonu olarak da bizim gördüğümüz en büyük kazanım burasıdır. Çünkü yaşam içerisinde işçi ve emekçilerin parçalı hareket ettiği hiçbir yerde gerçek anlamda bir kazanım sağlanamamıştır. Kazanımlar sağlansa bile bunlar bir şekilde budanarak işçi ve emekçilerin başladığı yere bütün o yoksul ezilen insanların, inkar edilen kesimlerin aynı yere gelmesine hep beraber tanık olduk. Bu yüzden de farklılıklarımızı gözeterek İdeolojik mücadelemizi yürüterek, doğru yanlışta elbette farklılıklarımızı ortaya koyarak ama ortak olan neredeyse yüzde doksan her bir bölüm için söylüyorum, yani tüm programda değil. Yerel seçimlerde, sendikada, kooperatifte, gençlik örgütlenmesinde, doğa mücadelesinde, cinsiyet kimliklerinin eşitliğinde, işçi emekçilerin haklarında savunmuş olduğumuz bütün bu konularda elli yıldır yapmış olduğumuz tüm ittifaklarda neredeyse bu beş altı altı başlıkta ortak hareket etme noktasında fikirler söyledik, protokoller hazırladık, bunları ifade ettik. Pekala yerel yönetimlerde de bir protokolle, ortaklaşan noktalardaki programımızla, ortak yönetimlerle bu meseleyi yürütebiliriz dedik ve bir araya geldik. Biz de Sosyalist Meclisler Federasyonu olarak en büyük başarıyı bu görüyoruz. Ama bu sadece burada burayla olmuyor. Yani buray, bu yeterli değil. Geçmişte bulunan, yani, yani sürdürülen kavgalarımızı da bir tarafa bırakmamız lazım. Siyasal mücadele dosta karşı yürütülmez. Dostlar birbirinden hesap sormaz. Dostlar birbirlerini zayıflatmaz. Dostlar birbirinin başarılarını sahiplenir. İşçi ve emekçiler birbirinin başarılarını sahiplenir. Eksikliklerini giderir ve bunun üzerinde ortaya çıkmış olan ihtiyaçların tümünü de birlikte gidererek hareket eder. Bizim de üzerine anlaştığımız nokta burasıdır. Bu yüzden de geçmişte bu kentte, bak biz de dahil olmak üzere, S M F de dahil olmak üzere, buranın ileri gelenleri, aydınları, demokratik güçlerinin birbirini yıprattığı, gerilettiği, asla ideolojik mücadeleden geri adım atalım demiyoruz. Tabii ki doğru yanlış mücadelesi yürüteceğiz. Kendi içimizde de yürütüyoruz. Dostumuzun bir eksiği varsa niye söylemeyelim? Zaten söylemesek dost olmayız. Bütün bunların tümünü sürdürerek, bunlardan geri adım atmayarak ama parçalı durumumuzu ortadan kaldıran, kazanımları hepimizin kazanımıza çeviren bir anlayışla bu meseleyi yürütmemiz gerektiğini de hepimizin bilmesi gerekiyor. Biz bu noktada Sosyalist Meclisler Federasyonu olarak tüm esnekliğiyle bu mevcut çalışmanın başarıya ulaşması için var gücümüzle çalışacağız. Çünkü bütün bu kurumların bir araya geldiği bir şeyde, yani bir ittifakta, bir güç birliğinde, bir kent dayanışmasında bugün, bugüne kadar kazanılmış olan mevzilerin daha ilerisinde bir şeyi kazanmamız gerekiyor. O yüzden de bütün yoldaşlarımızdan, en azından S M F'li yoldaşlardan, buradaki bütün siper yoldaşlarından bizim talebimiz ve çağrımız şudur. Geçmiş tartışmaları, zayıflıkları, bizi özellikle bölmeye çalışan burjuva sistemin, kapitalist sistemin inadına, Birbirimizin eksikliklerini gidererek, güçlü ve kazanılmış olan yanlarını sahiplenerek bu meseleyi en güçlü bir şekilde bu kentte başarmamız lazım. seksen bir ilde ortak çalışalım dedik. Birçok alanda bunlar maalesef istenilen boyutlara ulaşamadı. Hala çırpınıyoruz, uğraşıyoruz ve ortaklaşma için çalışma yürütüyoruz. Ama Dersim bütün bu kentler içerisinde ulaşmış olduğu bilinçle, mücadele dayanışmasıyla, devrimci karakteriyle, sosyalist bilinciyle, yurtsever bilinciyle en büyük ittifakı başarmış durumda. Bizim de çağrımız bunu zayıflatan hiçbir anlayışa izin vermeden, bütünleşerek her bir adayın hepimizin adayı olduğu, her bir diyelim ki halk için savunmuş olan şeyin hepimizin mücadelesi olduğu, asıl amacımızın S M F'nin ya da buradaki kurumların kazanımı değil, halkın kazanımı olduğunu bilerek hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü Dersim halkı kazanırsa biz kazanabiliriz. Dersim halkı kazanmadıktan sonra kurumların kazancı bizim açımızdan belirleyici değildir diyorum. Çıktığımız yol önemli bir yoldur. Hepimize başarılar diliyorum. Kazanacağımıza da inanıyorum. Saygılar, selamlar.